Merhaba sevgili izleyiciler, bugünkü yazımızda Emanet dizisi ile ilgili heyecan verici gelişmeleri konuşacağız. Yaman ile Nana'nın evliliği, dizimizdeki en merak edilen konular arasında yer alıyor. Bu nedenle, eğer siz de Nana ile Yaman'ın evliliğinin sorunsuz olmasını istiyorsanız ve ayrıca Nana'nın da ölerek dizimizden ayrılmasını istemiyorsanız, lütfen beğeni tuşuna basarak sayımızı gösterin. Dizimizdeki gizemli bilgilerle dolu kovalamacalar, heyecan verici evlilikler ve beklenmedik sürprizlerle dolu yeni bölümler sizi bekliyor. Yaman ve Nana arasındaki formalite evlilik, gerçek aşka dönüşecek mi? Ferit ve Ayşe, Yaman ve Nana ile çifte düğün yapacak mı? Tüm bu sorularınızın cevabını burada bulabileceksiniz. Ancak, Yaman ve Nana'nın evliliği herkesin düşündüğü gibi sorunsuz olmayacak. Göç İdaresi memurları, Yaman ve Nana'nın sahte bir evlilik yaptıklarını düşünerek, ikisinin aynı yatakta yatmalarını isteyecekler. Bu durumda, Nana da Yaman'a karşı gitgide ısınacak ve dizimizde güzel sürprizler başlayacak. Ancak, Yaman'ın dikkatli olması gerekiyor çünkü Nana'ya zarar vermek isteyen kişiler var. Eğer Yaman dikkatli olmazsa, Nana'yı kaybedebilir ve evlilikleri hep sorunlu geçecek. Ancak, dizimizde beklenmedik sürprizler olduğu için, Yaman ve Nana gerçek bir aşka yelken açabilirler. Yeni sezonda ise Yaman başka bir kadınla tanışacak ve evlenecek. Ancak, bu sefer Nana ölmeyecek, çünkü Yaman her zaman onu korumak için elinden geleni yapacak. Böylece, önümüzdeki bölümlerde harika sürprizler bizi bekliyor olacak. Ayşe ve Ferit arasındaki aşk başlayacak ve Yaman ile Nana, sahte evliliklerini gerçek bir evliliğe dönüştürecekler. Bu evliliğin sonucunda, Yaman'ın Nana'dan bir çocuğu olacak ve hayatlarına mutlu bir sayfa açacaklar. Sizce Nana da ölerek dizimizden ayrılacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bu bölümün sonuna geldik. Daha fazla video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.